Herkese merhaba. Merhaba Dilek Hanım, nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Teşekkür ederim. Nasıl gidiyor?
Çok sıcak. <laughs> Çok sıcak. Ankara bile çok sıcak.
E, İstanbul serinmiş. Yani Bursa'da serin.
Siz Bursa'dasınız. Ee,
Evet ama serin bayağı yani şu an.
yok, Ankara çok sıcak. Bugün özellikle daha bir farklı sıcak. Ee, ama idare ediyoruz. Klimalar yasak biliyorsunuz. Mümkün olduğunca mümkün olduğunca klimalı ortamda kalmamaya çalışıyoruz.
Evet.
Tabii bazen kaçak kaçak da onları oluyor. Yapacak bir şey yok. E, tatil modu e, ama bir yandan da e, şu, bizim kullanıcılarımızın hala iş hayatı devam ettiği için onlarla irtibat halindeyiz. E, yeni makine alıcılarına eğitimler veriyoruz. Eski kullanıcılarımızla irtibatlarımız devam ediyor. Onlara e, onların sorularına cevap veriyoruz.
<laughs>
Hakikaten çok yoğun bir dönem. E, pandeminin en güzel tarafı insanın herhalde e, kendini bulması oldu. Kendini bulurken de hobileri, hobilerinden de para kazanma. Çok keyifli bir dönem bizim için ama diliyorum ülke için bir an evvel e, iyileşmeler söz konusu olur.
İnşallah diyelim o zaman bugün ne dikiyoruz?
Şimdi bugün aslında şöyle bir kumaş almıştım ben Hazal Hanım. Böyle benim çilek sevgimi biliyor. Ben çok çilek yemem ama seviyorum. Desen motif olarak çok seviyorum. Hani çal deseni gibi falan. E sonra ondan kendime şöyle bir bluz diktim. Bakın. Boydan fer.
Aa süper.
Oldu mu şöyle? Önden fermuarlı, son derece tiril tiril bir kumaş. Ben bugün tabii içine hani bir bluz giydim ama normalde hani evde elbise ya da plajda falan da rahatça giyebileceğiniz çilekli bir kumaş. Şöyle
Şöyle, ben de hemen bunu görünce aklıma şöyle bir şey geldi. Direkt bikini üstüne böyle fermuarsız şekilde de aynı şekilde de giyilebilir olarak geldi.
e, mayolarının, bikinilerinin üzerine. Çünkü kumaş kaldırır bir kumaş.
Evet.
Önden fermuarlı yaptım. Giyimi rahat olsun, açılabilir olsun dediğim için. Boydan uzun bir fermuar dedim ve bunu herhalde bir yarım saat oldu bitireli. Belki en fazla o kadar bile değildi.
Süper.
Biliyorsunuz sahadayız, vakit yoktu. Ancak bugün yapabildim. Ancak bunu
O zaman hemen başlayalım.
ama bugün tabii bu kumaş artanı değerlendireceğiz.
Heh.
Oldu mu?
He.
Plajda kumaştan artanı değerlendireceğiz.
Anladım.
Bunu yaparken de ne yapacağım ben? Çünkü bunun elinden azıcık bir kumaş arttı. Şöyle bir yuvarlak kestim.
Hmm.
Çilekli şundan çok şirin bir kumaş, yakından böyle görünce
Dilek Hanım, bir şey rica edebilir miyim? Azıcık kamerayı geri tarafa alabilir miyiz geriye doğru? Yani açısı aynı kalıp sadece biraz daha geri alırsak müthiş olur. Masayı da görmüş oluruz.
sanırım o biraz zor olacak. Arkaya gidişte
Tamam, bu, bu kadarı da okey, kafi.
olur mu?
Hı
Yuvarlak bir kumaş kestim. Yaklaşık bu bir tepsi büyüklüğü otuz dokuz kırk santim kadar. Bunu istedikleri ölçüde kesebilirler.
hı.
E, rahatça kullanabilecekleri bir şey. E, daha sonra evde geçen yıldan kalan bir plaj havlusu olabilir. E, ne varsa bir havlu, e, eskiyen bir el yüz havlusunun kullanılabilir alanı.
Hı hı.
Aynı ölçüde de havlu kesecekler.
Hı, yuvarlak gene aynı şekilde.
Yuvarlak bir havlu kesecekler. Arka tarafı da şu şekilde. Biz pratikten şimdi, daha önce bunun çalışmasını bir başka şeyde yapmıştım, yine havlu çalışmasını.
Hı.
Kurdeleler alacağız. Yaklaşık on iki santim boyunda kurdeleler. Oldu mu?
Evet.
Ve bu kurdeleleri iğneleyerek yapabilirler, dikişle tutturabilirler. Önce dört köşesini şöyle yapalım. Bir tutturayım ben. Oldu mu? İğneleyebiliriz. Bu anda sohbet ederken iğneleyebilirim ben.
Hı hı. Yani aslında evde kalan parçamdan onu aynı şekilde bu şekilde keserek kendi bedenime uygun şekilde olduğunu zaten salaş olduğu için hemen çok oturacak bir şey olmadığı için hani biraz daha büyük yapabilirsiniz hani göz kararı olarak.
Evet.
Onun şekli
Her beden Ne güzel değil mi?
Evet, her bedene uygun gerçekten dediğiniz gibi. Yani bir standart bedeninizin de üstünden gidebilirsiniz. Ama bayağı kullanışlı, bayağı güzel bir şey yani ben bayıldım. Hatta ben şey diye bile düşündüm. Gene ferm üstünüzdekini mesela böyle hani eskiden şal alırdık ya biraz üşüyünce oturduğumuz restoranlarda artık yasak tabii ki de de genelde. E, şal alırdık. Mesela bunu direkt yanınıza alıp çantanıza böyle minik halde koyup üşüyeceğiniz zaman mesela direkt şal gibi de geçirebilirsiniz aynı zamanda.
Çok çok keyifli. Hakikaten çantayı pratik katla koy.
Evet.
Fermuarı da ayrı bir şey. Ayrıca hani gece çıktı oteller falan açık artık. Yani tekrar beş yıldızlı oteller, eğlenceler açık. İstedikleri ölçüde bakın içini giyeceklerse, içini giymeyeceklerse ona göre ayarlayabilirler. Çok ayarlar var.
Aynen öyle.
Hani metrelik almalarına gerek yok. Çok şık var hakikaten piyasada.
Hı hı.
Şimdi son dönemde tabii evde çok kurcaladığımız için çok da eşya bulduk. Yani eskimiş, artık kullanılmayacak, değerlendirilebilecek.
Hı hı.
Şimdi şöyle göstereyim ben. Öncelikle dört tarafına kurdeleyi koydum. Oldu.
Tamam.
Sonra bunu biraz kendi istedikleri sıklıkta yapabilirler.
Hı hı.
Bu arada ben benim elimde duran makine var ya, Singer'in C elli sıfır beş.
Evet. Evet.
Ee, görüyorum ki onun kampanyası var. Fiyatı çok uygun. Lütfen baksınlar. Değil mi?
Aynen öyle. İnternet sitemizden singer nokta com nokta tr'den bakabilirsiniz. Aynı zamanda Singer Türkiye Instagram hesabından da takip edip de bulabilirsiniz.
Evet, evet. Şu anda çok ciddi bir fiyat indirimi var. Hem bayilerimizde hem e, sitemizde. Onun için böyle makinalarımıza baksınlar. E, ayrıca da bayram geliyor. Değil mi?
Aynen öyle.
Bayramda böyle şıkır şıkır kıyafetler, terletmeyen şile bezleri
Düz renklerden olur, desenli renklerden olur. Gerçekten de çok şık ve çok kullanışlı olur.
kullanışlı olur. Ee, bir de isterim ki bu kampanyalarda giderken kayınvalidelerine, annelerine, eltilerine güzel güzel makineler hediye edebilirler bence.
Aynen öyle.
Düğün sezonu altın çok pahalı, değil mi?
Evet, çok pahalı. Gerçekten de öyle.
Halasından diyebilirler. Makinesi halasından süper olur.
Vallahi harika olur.
Değil mi? Şimdi ben o aralara da birer koyuyorum. Bunu daha sıklıkla yapabilirler.
Tamam.
Biraz böyle hani çok çabuk olur.
Yani biz evde bunu yapmaya kalksak yaklaşık aslında on dakikada maksimum ya da on beş dakikada böyle bir elde edebiliriz diyebiliriz.
Evet, ben özellikle hazırlamadım. Hani şimdi o zaman da bir tabii cö demiş oluruz sevenleri.
Hı hı. Tabii.
Biraz burada hem vakit geçirelim. Sormak istedikleri bir şey varsa onunla ilgili yardımcı olalım.
Şu an ben de ona bakıyorum. Sor, herhangi bir sormak istediğiniz soruları e, buradan cevaplayabiliriz. Ben de bugün herhalde biraz şeyler e, akış babı geç gidiyor aşağıdan katılanlar falan.
Evet. Öyle mi?
Bir evet donukluk var, anlayamadım. Onu çözmeye çalışıyorum deminden beri kendi içimde acaba neden kaynaklı oluyor diye.
Bugün on beş Temmuz tabii e, resmi tatil diye biliyorum, yanlış da yaptım ama e, şey var.
Evet, evet.
E, herkes evde tabii. E, biraz yoğun internette.
Aynen öyle.
Evet, ben şu anda şöyle kurdeleleri iğneledim.
Hı hı.
Oldu mu? Kurdeleleri iğneledim.
Tamam.
Ee, evet. Şimdi bana lazım olan bir biye.
Evet.
Biyeyi aldım.
Hı hı.
Şimdi ön yüzü, kumaşımın ön havlu, havlunun için kapalı olan kısımlar içte.
Evet. Hı hı.
Bakın kapalı olan kısımlar içte. Biye ile kenarını kapat.
Hı hı.
Çevirme yok. Ütü yok. Oldu mu?
Bir elle kenarından geçiyoruz o zaman.
Biye ile kenarından geçiyorum. Hep bunların hepsi deniz hazırlıklarımız. Havuz hazırlıklarımız.
Aslında bir yuvarlak oluşturup yuvarlağa e, o tam olarak çizgi kısımlarını ekledikten sonra bir yere geçtikten sonra aslında bir de fermuar takacağız galiba, değil mi bu aşamadan sonra?
Yok, fermuar yok.
Ha, fermuar takmayacağız.
Fermuar yok. İşlevleri hakkında konuşuruz. Tabii lütfen teyel yapsınlar. Ben şu anda teyel yapmadan gidiyorum.
Hı hı.
Onların teyel yapmasını tercih ederim. Daha iyi bir sonuç alırlar.
Bu arada hemen buradan şunu hatırlatayım. Bu canlı yayınımızı birazdan ya da akşamüstüne doğru Singer Türkiye Instagram hesabında canlı yayınlar, yani I G T V bölüm, bölümünde diğer canlı yayınlarımız dahil ve bu canlı yayınlarımızı izleyebilirsiniz. Aynı zamanda ben hemen yapmak istiyorum canlı yayın bittikten sonra dediğiniz noktada da Singer Pub Dilek Hoca Instagram hesabından bu canlı yayında izleyebilirsiniz. Hemen bu yayın bittikten sonra Dilek Hanım da kaydını yapacak çünkü.
Evet, umuyorum bir problem çıkmadan.
Şimdi bir yerimize koyduk ve e, tamamen etrafından geçiyoruz yuvarlak yaptığımız parçanın.
Yani kenarını temizlemiş oluyoruz. Lütfen tabii ki overlock almalarını her zaman öneriyoruz. Overlock'un e, temiz dikişi bambaşkadır her işimizde.
Etrafından geçtikten sonra, etrafından geçtikten sonra peki Dilek Hocam hazır mı?
Evet. Onun için hani okur çok çabuk olacak.
Bu kadar kolay.
Onun için
Aa, inanılmaz gerçekten.
şöyle.
O zaman hiç evde bunun yapımı on dakika değil beş dakika yani gerçekten.
Kesinlikle beş dakika. beş dakika.
Ee, Zehra Hanım, biz buradan makine önerisinde e, bulunamıyoruz maalesef ki. Çünkü sizi yanlış yönlendirmemek adına overlock makinesi almak istiyorsanız eğer singer nokta com nokta tr internet sitemizden overlock makineler bölümünden kendinize uygun özelliklerine bakarak, yani makinenin özelliğine bakarak kendinize uygun overlock seçip satın alabilirsiniz. Buradan sizi yanlış yönlendirmeyelim. Çünkü her makinemizin bu arada bunu hemen, pardon duymadım.
Ee, yaşadığı e, kendi yaşadığı ildeki öğretmen arkadaşıma ulaşarak e, paslaşabilir. Mesela şimdi şöyle, e, ne amaçla almak istiyor, ne dikecek? Hani bu önerilerde hem overlock'ta hem de e, makinalarda biz hani çok sık kullandığımız için bütün makinalarımızı hangi işe yarar e, çok iyi biliyoruz.
Evet.
Bizden de destek alabilirler bu anlamda.
Evet, yani bir sonraki etapta eğitim uzmanlarımızdan da destek alabilirsiniz. Çok sıkıştığınız ve hani bu konuda dara düştüğünüz zaman bayilerimizden de destek alabilirsiniz. Ama dediğim gibi yani çünkü buradan herhangi bir şekilde bir makine önerdiğimiz zaman ne istediğinizi bilmediğimiz için sizi yanlış yönlendirmiş olmak istemiyoruz.
Evet, şu anda bitişini sağlıyorum.
Hı hı.
Şimdi o iğnelemiştim ya.
Evet.
Gittim kenarı. İğneleri çıkarıyorum.
Hı hı.
Daha sık yapabilirler o birit dediğim kurdeleleri.
Hı hı.
Ben bunu ne yapacağım şimdi? Bu yuvarlak haldeyken örneğin bunu bu şekilde yapıp biritsiz yapıp banyo için paspas yapabilirler. Alternatif sunuyorum.
Hı hı.
Ee, banyo paspası yapabilirler. Bu şekilde birit takarak sahilde Bir de şöyle uzun bir kurdele alacağım. Oldu mu Hazal Hanım?
Evet. Hı hı.
Onu şöyle o biritlerden şöyle gösterelim. Bakın biritlerden takıyorum. Şöyle.
Hmm.
Evet, biritimin bir sözünde açık kalmış. Şöyle.
Hı hı.
Sonra şöyle. Yani o biritlerden geçirdim. Bizden biliyorsunuz bu canlı yayınlarda çok pratik şeyler gösteriyoruz.
Evet. Evet.
Biraz zamanla ilgili hem de pratik dikiş sevenler için. Ama sitede daha profesyonel e, işler bulabilirler.
E, Dilek Hanım, arada biraz takılıyorsunuz. Haberiniz olsun.
Neden acaba? Öyle mi?
Arada böyle biraz durup böyle durup e, şey oluyor.
Severim takılmayı.
Konuşma kesik kesik geliyor.
Peki.
Bir kısmını daha.
Yok yok, dikiş yok orada. Ben bir yer geçtim.
Evet, tamam, pardon.
Şimdi teyelsiz yaptım ya orada. Evet, şu anda geçirdim.
Hı hı.
Yani görüntüyü göstermek istiyorum.
Ha, direkt bu şekilde.
Evet. Oldu mu?
Süper, süper. Anladım, şimdi mantığı anladım.
Arka yüzü böyle. Mesela birit, e, biyesini kırmızı falan yapabilirler. Ben evde beyaz vardı. Tekrar masraf etmek istemediğim için e, onu kullandım. Ve şimdi şöyle alıyorum.
Ay harika.
Oldu mu?
Süper, süper.
Peki şöyle yapalım. Şimdi bunun içerisine güneş yağınızı, gözlüğünüzü rahatça kullanabilirsiniz, değil mi?
Evet.
Biz de böyle taşırken şöyle herhalde plajda fena durmam değil mi Hazal Hanımcığım?
Evet, evet.
Değil mi izleyenler?
Harikasınız vallahi Dilek Hanım. Ben de ilk bugün ne, ne dikiyoruz zannettim biliyor musunuz? Üzerinizdeki yeleği, o yüzden fermuarı sordum. Aynı desen görünce yelek dikecekmişiz gibi geldi bana.
Yok, bunu hani bu da pratik, çok pratik bir şey gösterebiliriz ama bir dikdört, bir dikdörtgen kumaşı, hemen onu da saniyesinde anlatayım.
Evet.
Vaktimiz var nasıl olsa. Ben bu çanta bitti. Tamam mı?
Harika oldu. Ellerinize sağlık. Şöyle, ben ilk canlı yayını açtığımızda o yüzden aslında biraz sesiniz kesik kesik geliyor demek istediğim buydu. Ben ilk canlı yayında açtığınızda aynı deseni görünce sesiniz kesik geldi. Üzer, üzerinizdeki yelek yapıyoruz zannettim. Allah Allah diyorum, o kadar küçük boyutta da yelek nasıl olacak? Demek ki küçükte göstereceğiz diyorum. İçimde meğersem çanta yapıyormuşuz.
Evet, takımını yaptım. Yani bununla bunun takımını yapmış oldum. Bunun içerisine hakikaten öyle hani güneş yağımız, gözlüğümüz, her şeyi içerisine alabilir.
Mükemmel oldu.
Sahilde gidince bunu açabiliriz. Çantamız bu şekilde hazır. Oldu mu? Son derece.
Hatta benim aklıma şöyle bir şey geldi Dilek Hanım. Cırt cırt da koyulabilir aslında. Cırt cırt bağlanıp gene böyle hani tutulabilir.
Evet. Aynen öyle. Nasıl artık kullanmak isterler?
Nasıl arzu edersiniz.
Buradan biliyorsunuz bunu büzdük. Hemen buraya bir gemici düğümü atarız. Elimizde de geçiririz. Bunu biraz daha şıkırtılı yapıp akşam e, sah- yine sahile giderken ya da diskoya giderken, <laughs> bara giderken
Vallahi benim aklıma da şöyle geldi. Kadife bir güzel bir kumaştan yapıp böyle şık bir elbisede mesela böyle takılabilecek bir çanta olarak da geldi. Tarzı çok değişik olduğu için.
beş dakika yapımı eminim çok zevkle kullanacaklar. E, hem havluyu değerlendirmiş olacaklar, hem yaptıkları kumaşın kenarını değerlendirmiş olacaklar, hem de kombin çalışmış olacağız. Yani kombin çalışmanın da keyiflidir çünkü. Böyle bir durum var. Elbiseye gelince de iki tane dikdörtgen parçayı, yani şöyle göz, iki tane dikdörtgen parçanın ön parçasına boyca bir fermuar geçirebilirler.
<laughs> Evet.
Bakın boyca oldu mu?
Hı hı. Evet.
Bunu fermuarları iki yandan diktikten sonra omuzları birleştiriyorsunuz, bu kadar.
Ay süper.
İsterlerse bir gün yaparız. Çok basit.
Olur, bir, bir canlı yayınımızda yapabiliriz.
İnanın,
Evet Dilek Hanım. Çok da güzel olur.
inanın aynıları en az fiyatı iki yüz elli üç yüz lira.
Evet.
Bunun maliyeti beş lira fermuar deseniz, beş lira da kumaş deseniz on lira.
Evet.
<laughs> Bir de çantası var.
Dilek Hanım, aynen öyle. Tam bir takım.
Evet. Aynen, çok hoş bir kombin oldu. Ben çok teşekkür ediyorum.
Ben de çok teşekkür ederim. Elinize, emeğinize sağlık. Gerçekten çok şık oldu. Hem de takım oldu aynı zamanda. Görüşmek üzere diliyorum o zaman size. Görüşürüz.
Teşekkürler. Herkese çok sevgiler. E, lütfen bize yazmaya, sormaya, eğitim talebinde bulunmaya, yeni makineler için fikir almaya devam etsinler. Herkese çok sevgiler gönderiyorum.
O zaman hoşça kalın diyoruz. Haftaya gene çarşamba günü saat ikide başka bir eğitim uzmanımızla birlikte canlı yayınımız devam edecek. Haftaya tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Teşekkürler, sağ olun. Ben gidiyorum işe. <laughs> Sevgiler arkadaşlar hepinize.